Arkadaşlar herkese selamlar. Sosyal medyadan e, sizden gelen talepler üzerine son dönemde sosyal medyada çokça konuşulan bir konuyu e, sizinle değerlendirmek istiyorum. Bununla ilgili kısa bir e, değerlendirme videosu çekmek istiyorum. O da kırk üç yaşındaki Huriye ile e, beş yaşındaki oğlunun ölümü veya öldürülmesi cinayeti konusu. Şimdi hepimizin bildiği gibi e, kırk üç yaşındaki Huriye Helvacı iki Kasım'da beş yaşındaki oğluyla birlikte ortadan kayboldu ve günlerce önce ailesi aradı, ardından jandarma ekipleri devreye girdi ve bölge tamamen ablukaya alınarak günlerce onları bulmak için ekipler seferber oldu. Tabii yaklaşık dokuz gün sonra bir haber alındı. Önce beş yaşındaki çocuğun cansız bedenine ulaşıldı. Bir dere yatağında bulunduğu dağlık bir bölge, ormanlık bir alanda. Ondan elli metre uzakta ise annesinin e, cansız bedenine ulaşıldı. E, o da aynı şekilde e, o bölgede ölmüştü, hayatını kaybetmişti. Tabi bu e, ölümle ilgili ilginç e, detaylar var. Bunların başında e, Huriye Helvacı'nın üzerindeki elbiseler ya kendisi çıkarılmış, çıkarmış veya e, çıkartılmıştı birileri tarafından. Çünkü bedeni tamamen e, çıplak vaziyetteydi. O şekilde e, cesedine ulaşıldı. Tabi bu da e, dikkat çekici bir konuydu. Ve iki e, cansız beden de otopsi için e, incelemeye alındı. İncelemek için otopsiye alındı. Ve ekiplerin bununla ilgili e, çalışmaları hala devam ediyor. Ön otopsi raporu yayınlandı. Ve ilk belirlemelere göre herhangi bir darp izi yok. E, herhangi bir cebir, bir zorlama e, izi yok bedenlerde. Ve e, ikisinin de hipotermiden dolayı hayatını <clears throat> ikisinin de hipotermiden dolayı hayatını e, kaybettiği düşünülüyor. Tabii Huriye Helvacı'nın e, kaybol, kaybolmadan hemen önce daha önce konuşmadığı eniştesiyle yaptığı telefon görüşmeleri var. Bununla ilgili e, o eniştesinin de Huriye Helvacı'nın e, cesedinin bulunduğu yere yakın olması kafa e, kafalarda soru işareti bırakıyor. Acaba bir e, cinayet olabilir mi? Acaba bir saldırı e, olabilir mi diye. Diğer dikkat çeken e, nokta ise Huriye Helvacı'nın e, telefonunun kayıp olması değerli arkadaşlar. Huriye Helvacı'nın telefonu hala bulunmadı.
dokuz gün boyunca e, telefonun yanında olmasına rağmen, bölgeyi bilmesine rağmen kırk üç yaşındaki bir kadının çocuğuyla birlikte ortadan kaybolması ve dokuz gün boyunca ulaşılamaması, e, dışarıda hayatını, e, çocuğuyla birlikte hayatını kaybetmesi kafalarda elbette e, bazı soru işaretlerini uyandırıyor. Çünkü e, Kastamonu'da yaşandı biliyorsunuz bu olay. Yani orası bir Amazon ormanı değil. Ya o kadar büyük ormanlardan bahsetmiyoruz. Birçok noktada yerleşim yerleri, köylerin olduğu bir e, bölgeden bahsediyoruz. Yürüyerek e, birçok yere, birçok noktaya ulaşılabile, bile, ulaşılabilir e, olan bir bölge. Ama nasıl olduysa Huriye Helvacı bir bölgeyi bilmesine rağmen çocuğuyla birlikte e, kayboldu. Kendisiyle e, iletişim kurulamadı dokuz gün, dokuz gün, gün boyunca. dokuz günün sonunda e, cansız bedenine ulaşıldı. Az önce de belirttik, e, nesnel bir darp, bir cebir izi yok. Çocuğun düşmüş olabileceği, yani yüksekten düşmüş olabileceği, çünkü bedeninde ve ayaklarında kırıklar var. Annenin ise hipotermiden hayatını kaybettiği düşünülüyor. Ee, doğanın o bölgeye baktığımız zaman, doğal şartlara, o ormanlık alanlara baktığımız zaman çocuğun doğal yollarla düşmüş olabileceği ihtimali yüksek. Ancak e, annenin e, çıplak olması, tabii otopside e, bu işin uzmanları şöyle bir fikir atıyor ortaya. O da hipotermiden dolayı anne sıcaklık hissine kapıldı ve üzerindeki elbiseleri o yüzden çıkarmış olabilir diye düşünülüyor. Tabii bunların hepsi şu anda iddia. Önümüzdeki günlerde e, otopsi raporu detaylı bir şekilde ortaya çıktığı zaman bu iki canımızı niçin kaybettik? E, Huriye ile e, beş yaşındaki oğlu neden öldü veya öldürüldü mü? Çünkü hala öldürülmüş olabileceği şüpheleri de var. Yakınları doğa, e, kayboldular ve bu doğal yollarla, yani hipotermiden ve yüksekten düşmüş, düşerek öldüler iddiasına pek inanmıyor. E, öldürülmüş olabileceğini düşünüyor ve öldürülmüş olabileceği düşünüyorsa bunun altında yatan bazı, e, onlara göre bazı nedenleri vardır. E, önümüzdeki günlerde otopsi raporu çıktığı zaman daha net bir e, bilgi e, sizinle paylaşıyor olacağız. Hoşça kalın.